Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili çok güzel haberlerim var. O haberleri sizinle paylaşmak istiyorum. Habere geçmeden önce like tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen habere geçelim. Haber hemen şurada zaten İngilizce bir şekilde paylaşılmış. Ben onu Türkçe'ye çevirdim. Türkçesi de hemen şurada duruyor zaten. Shiba Inu Shiba keşfedilmemiş fiyat potansiyeline sahip kripto piyasası incelemesi 23 Ağustos demiş diye bir başlık atmışlar. Arman Şirin diye biri de yorum yapmış zaten. Shiba Inu'nun potansiyeli varlığın piyasadaki satış baskısına karşı tutunma konusunda herhangi bir sorunu olmadığı için hala yüksek demiş arkadaşlar. Hemen devam edelim haberimize. Kripto para piyasasındaki düzeltme art arda 9. gün boyunca devam ederken Shiba dahil bazı kripto para birimleri ticareti hacmi son derece düşük bir seviyeye ulaştığı için geri dönüş işaretleri gösteriyor demiş arkadaşlar. Shiba Inu bekleme moduna giriyor. Shiba Inu'nun ticaret hacmi jetona olan ilginin pompa öncesi seviyeye düşmesiyle bir kez daha aşırı derecede düştü. Hareket eksikliği ve hızlı bir geri dönüş göz önüne alındığında yatırımcılar artık riske maruz kalmakla ilgilenmiyor demiş arkadaşlar. Şurada da bir küçük grafik vermişler zaten. Bu grafikte zaten düşüş ve yükselişleri gösterilmiş. Şurada görüldüğü gibi yani daralan bir üçgen var arkadaşlar. Hemen şurada geçelim arkadaşlar. Shiba'daki işlem hacmi düşerken varlığın likiditesi de son derece düşük seviyede olmalıdır. Token'in azalan likiditesi ve oynaklığı ile fiyat artışı olasılığı daha da artıyor demiş arkadaşlar. Belirteç lehine konuşan tek olumlu faktör satış baskısına olmamasıdır. Bu varlığın artan aralıkta kaldığı göz önüne alındığında Shiba Inu'nun en son düzeltmeye rağmen yükselebileceği anlamına gelir demiş arkadaşlar. Şurada zaten önümüzdeki ay, yani Eylül ayı olsun, Eylül'de FED kararı açıklanacak. O açıklamadan sonra güzel bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Çünkü araştırmalarımdan baya yükseleceğini çıkardım arkadaşlar. Çünkü FED kararı çok önemli bir karar olacak. Shiba Coin ile ilgili değil de yani bütün coinlerle ilgili bir yükseliş olabilir arkadaşlar. Onun için de yeni ortaklıklar gelecek. Shiba ile ilgili bir ortaklık zaten gelmişti Amazon'la. Onunla ilgili bir video çekeceğimi zaten size söylemiştim. Bunu bir sonraki videoya erteledim. Orada çekeceğim zaten. Hemen devam edelim. Bitcoin'in başı hala dertte. En son makalemizde ele alındığı gibi BTC çevresindeki çeşitli olumsuz faktörler göz önüne alındığında baskı altında kalmaya devam ediyor. Azalan likitte Ethereum türev üzerindeki hakimiyeti ve yüksek riskli bölgeye giren risk sinyalleri daha dijital altından uzaklaştırıyor demiş arkadaşlar. Şurada zaten BTC'nin grafiğini de vermiş arkadaşlar. Hani bütün coinler neredeyse Bitcoin, bütün coinler neredeyse Bitcoin'e bağlı arkadaşlar. Çünkü Bitcoin %1 düşerse diğer bütün altcoin'ler %2 düşüyor. Hani bunu bilmeyen arkadaşlar yoktur. Bunu fark etmişsinizdir zaten. Hemen şurada geçelim. Son 4 aydır Bitcoin'in performansının arkasındaki temel neden aynı kaldı. ABD'nin hisse senetleri ve dijital varlık piyasalarındaki durumu belirleyen ve perakende ve hatta kurumsal yatırımcılar stratejisinde doğrudan etkileyen katı para politikası faiz artışları döngüsüyle birlikte Federal Rezerv ABD dolarının yabancı para birimine karşı rallisini körükledi ve bu da USDT cinsinden işlem gören her türlü varlıkta neredeyse anında bir düşüşe neden oldu demiş arkadaşlar. Yani dolar USDT cinsinden olan bütün coinler olsun hepsi bir düşüş yaşadı zaten burada söylemiş arkadaşlar. Yani Shiba'nın olsun ve bütün diğer coinlerin düşmesinin nedeni zaten burada net bir şekilde söylemiş arkadaşlar. Analistler bu tür piyasa koşullarının bu yılın sonuna kadar ve potansiyel olarak 2023'ün başına kadar dalgalanmasını bekliyor. En iyi performans gösteren kripto para birimi diye de burada zaten şey atmış arkadaşlar, başlık atmış. Piyasada düzeltmeye rağmen Bitcoin ve Ethereum dahil olmak üzere çoğu dijital varlığın üzerinde performans gösteren az sayıda varlık var. Bugünün lideri son 24 saatte %20'den fazla fiyat artışıyla Cheese oldu arkadaşlar, Cheese diye. Hemen burada geçelim. Kripto para biriminin fiyatı %0.23 dolarlık kere zirveye kırdı ve şu anda 0.235 dolar civarındaki işlem görüyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi CHZ platformun ünlü bir İngiliz futbol kulübü ile ortaklık haberlerinin ardından ateşlenen %115'lik devasa rallisinin ardından spekülatif tüccarlarla tarafından alındı demiş. CHZ ile ilgili şu yorumu da yapabilirim. Yani şu anki CHZ normal seviyede arkadaşlar. Çünkü önümüzdeki günlerde hani 2023'ün yılının sonunda, yani 2023'ün başına pardon 2023'ün başında güzel bir yükseliş de bekliyoruz arkadaşlar CHZ ile ilgili. Çünkü çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. CHZ çok ortaklıklar falan kurdu bu futbol takımlar, futbol kulübü ile ilgili. Zaten burada da söylemiş arkadaşlar. Yani CHZ'nin yükseleceği zaten 2023'te 23'e kadar zaten belli olacak. Yani çok güzel yükselişler geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Ona da seviyesi 1 dolar kadar yaklaşabilir. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar.
Hemen burada devam edelim. Hacim profilleri gibi teknik göstergelere göre tüccarlarla aktif olarak varlık alıp satarken token'i piyasa değeriyle varlıkların en üstünden tutmak için yeterli likidite ve oynaklık sağladığından CHZ'nin rallisi hiçbir yerde sona ermedi demiş arkadaşlar. Hemen Shiba'ya da geçelim. Shiba ile ilgili burada da küçük bir yorum var arkadaşlar. Onu da size okuyayım. Binance XRP ödülünü açıkladı. 111 trilyon Shiba ayar içinde yakılabilir demiş. John Staton Ripple davası hakkında şok edici şeyi öngörüyor. Utudo tarafından Crypto News Tigers demiş. Bak haber zaten şurada zaten belli. 111 trilyon Shiba aylar içinde yakılabilir demiş arkadaşlar. Hani bunu unutmayın. Burada sonra diyor ki sen haberleri nereden alıyorsun, yalan boş haberler yapma diye çoğu arkadaş <laughs> yorum yapıyor. Yani ben haberleri hiçbir yerden şey yapmıyorum. Hani kendi kafamda uydurmuyorum. Burada gördüğüm gibi haberleri, Coin Market'te gördüğüm haberleri direkt sizinle paylaşıyorum. Yani bunların hiçbiri yalan değil. Burada gördüklerimi sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Hemen şeye geçelim, grafiğine de geçelim. Küçük bir grafik şey de yapalım size arkadaşlar. Grafik analizi. Şu an görüldüğü gibi Shiba şuradan şuraya kadar bir yükseliş içine gelmiş. 23 seviyelerinden 30 seviyelerine, 32 seviyelerine kadar yükselen bir Shiba görüyorsunuz arkadaşlar. Hani geçen hafta çok güzel yükselişlerle devam etti. Çünkü ben bunu size söylemiştim. Önceki videolarıma gidip bakarsanız, birkaç önceki videolarıma gidip bakarsanız hep Ağustos ayında büyük yükseliş geleceğini size söylemiştim arkadaşlar. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. Çoğu videomda söylüyordum. Ağustos ayında Shiba ile ilgili çok güzel ortaklıklar geleceğini ve bu ortaklıklar sayesinde Shiba'nın güzel yerlere geleceğini, yükselişler olacağını zaten size söylemiştim arkadaşlar. Onun dışında yakımlar geliyor. 111 trilyon yakım var zaten. Hani bak adam zaten burada paylaşmış zaten. Hemen şurada geçelim, tekrardan haberimize tekrar geri dönelim. 111 milyarlık Shiba'nın yakımı çok güzel yere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Neredeyse yüzde hani dörtte biri diyebiliriz arkadaşlar. Ve dörtte bir buçuğu falan diyebiliriz yakılıyor. Yani dörtte bir buçuğu falan yakılırsa, yani beşte bir buçuğu falan pardon. Beşte bir buçuk falan yakılırsa hani Shiba'nın geleceği yer, hani bu önündeki sıfırlar gidebilir. Hani birkaç sıfır silebilir. Bu önümüzdeki aylarda zaten sileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 1 veya 2 sıfır silecek arkadaşlar. Ama ben tahminime göre hani 2022 yılının sonuna kadar hani 1 veya 2 sıfır sileceğini düşünüyorum. Çünkü bayağı araştırmalar yapıyorum Shiba hakkında.
Şu an görüldüğü gibi burada da zaten adam paylaşmış 111 trilyon Shiba aylar içinde yakılabilir demiş. Hani bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ben gördüğüm haberleri sizinle paylaşıyorum. Hani başka yerlerden bulup hani direkt yalan dolan haberleri sizinle paylaşmıyorum arkadaşlar. Şu an şunu demek istiyorum. Hani elinizde Shiba coin varsa sakın ola satmayın. Beni dinleyin. Önümüzdeki aylarda zaten göreceksiniz. Bana teşekkür bile edeceksiniz. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Hani 2025-2030 yılları arasında neredeyse Shiba'nın fiyatı 1000x'e kadar çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bunu da size söyleyeyim. Aklınıza bulunsun. Sadece şu kısa şeyi de size söyleyeyim arkadaşlar. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi coin market olsun, başka marketlere veya haber kaynakları, yabancı haber kaynakları olsun, oradan bulduklarımı sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Onun için kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Onun dışında hangi coin ile ilgili bir video yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın.